Akne rozasea tedavi edilmediği zaman tutulum alanlarına göre, tuttuğu bölgelere göre bir takım sıkıntılara yol açabilir. Özellikle oküler tutulumlu hastalarda, yani göz tutulumlu hastalarda kirpik dibi enfeksiyonlarından bulanık görmeye, korneal perforasyon dediğimiz korneanın delinmesine kadar giden bir takım sıkıntılı süreçlere sebep olabilir. Bunun dışında burunda fimatöz e, tip özellikle büyümeye, doku hipertrofisine sebep olup hem görsel açıdan hem de tedavi açısından uzun ve meşakkatli bir sürecin oluşmasına sebep olabilir. Bunun dışındaki tiplerde de kızarıklık, damarlar, tekrarlayan akne tarzındaki lezyonlar hem şikayetlerin gittikçe daha şiddetlenmesine sebep olur, hem de yangının devam etmesiyle birlikte anjiyogenez dediğimiz damarsal yapıların oluşumunun devamına, var olan damar yapılarının gittikçe daha genişleyip şiddetlenmesine ve bir kısır döngü şeklinde şikayetlerin devam etmesine sebep olur. Aslında bu tiplere baktığımız zaman ya da yapabileceği kalıcı sıkıntılara baktığımız zaman oküler tip dışında hep kozmetik problem gibi görünüyor ama akne rozasealı hastalarda yapılmış çalışmalarda aslında bu hastalığın sedef hastalığı ya da atopik dermatit gibi diğer ciddi dermatolojik hastalıklar kadar sıkıntı yarattığı, ciddi anlamda depresyon ve anksiyeteye sebep olduğu, bireyin hem öz saygınlık hem özbenlik, özgüven konusunda hem de sosyal katılım açısından ciddi anlamda sıkıntı yarattığı gösterilmiş. Bu nedenle hem tedavi edilmesi gereken bir hastalık hem de beyin, deri ve bağırsak sistemi üzerinden ilerleyen aslında üç sac ayağı olan önemli bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz.